Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adana Demirspor Fenerbahçe birkaç hata şeyler oldu. Beşiktaş Fenerbahçe ilk maç üç sıfır Beşiktaş olmuş. Bu neydi lan? Beşiktaş ne ara üç sıfır aldı ya? Neyse beyler, birer like birer abone olursanız çok sevinirim. Birkaç tane sıkıntılarımdan dolayı çok video gelmeyecek. Az az videolar atılacak, bilginiz olsun. Çünkü güncelleme yaptık. Fabrika ayarı, fabrika ayarı bir yerde hata verdi ama neyde hata verdi bilmiyorum.
Bugün acaba başarabilecekler mi sorusu diğer tüm sorulara ağır basıyor.
Biz maçımıza devam edelim.
Bu maçı izlerken doksan dakika boyunca aklımızda bu soru olacak.
Bir de birer like birer abone atar, şey, beğeni atarsanız çok sevinirim.
Sinirler gergin, beklentiler yüksek. Şampiyonluk favorisi takım kupaya çok yakın. Bugün kazanırlarsa kupayı garantileyecek. Messi!
Ah Messi, Messi, Messi.
Başarısız bir deneme.
Evet.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Cristiano Ronaldo,
Top bana geleceğini hiç tahmin etmedim öyle ya.
Aymbetov ve müdahale geldi. Mbappe, Messi topu kapıyor.
Abi ya. Oo.
Harika bir pas. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Yani bir şeyler eksik ama ben anlamış değilim.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Cristiano Ronaldo,
Abi ya.
Ambetov, Aliui, Aymbetov, Ozan Demirbağ.
Götünü götünü kaldırana kadar.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Topunu alsan.
İleriye oynuyor. Değerli bir fırsat.
Koçum.
Kaleyi gördü. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Beckham.
Topu böyle sen nasıl atıyorsun ya?
En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Evet, maça daha gayretli ve arzulu başladıklarını söylemek mümkün.
Tayfun Aydoğan.
Tamam, bu bizde.
Abi ya.
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Kurtulmayı başardı. Büyük şans. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Golsüz eşitlik devam ediyor. Beckham. Tayfun Aydoğan. Kontratak şansları var.
Hadi oğlum.
Davetkar bir top. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Mbappe.
Ay.
Bitirebilecek mi?
Oo, top elimde.
Gol! Fenerbahçe'nin golü. Çok önemli. Oyunun seyrini belirleyecek cinsten. Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Evet, aklımda kalmıştı.
Fenerbahçe karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Soyunma odasında tribünleri susturalım diye konuşmuşlar herhalde. Bak, dinle.
Ribery pası yakalamak istiyor. Ambetov ileri doğru ve müdahale geliyor. Van Dijk buradan ileriye geçiş yok dedi. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor bir sıfır.
Dur dur dur.
Messi, ikisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Şutu gönderdi.
Ay.
Sıra dışı bir müdahale.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Kimin kullanacağını biliyorduk açıkçası. Kısa mesafeli oynuyor. Cristiano Ronaldo.
Kendini bir düzelt babam da babam.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Gelen topa hakimiyeti, giden topa hakimiyetini geride bıraktı.
Şimdi bunu bu.
Sola oynadı. Cristiano Ronaldo kaleyi deneyecek. Ve topu ağlara yolluyor.
Oo, gol. Gol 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 gol.
Bir tane daha.
Hasan gol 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 gol.
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Hasan gol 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 gol.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Böyle birer like birer de abone atarsanız çok çok sevinirim.
Ben gol atmaya gidiyorum.
Fenerbahçe farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Skor bir sıfır iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark ikiye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etki...
Ve şut geliyor.
<laughs> İyi şut ama yemedi.
İyi deneme. Çok iyi deneme.
Şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı. Yazık oldu açıkçası.
Aynen öfkeyle vururum ama. Şimdi hop. Hadi vur. Sen siyahlı siyahlı sen.
Cristiano Ronaldo ileri hücum ediyor.
Aa dedim.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Kim? Kim durak attı orada?
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Ama mesela arkadaş. Sen niye onu?
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor.
Teknik direktör sinirli. Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Mbappe!
Ay, baba sen ne yapıyorsun ya?
Pek de istediğini alamıyor gibi görünüyor.
Evet vallahi istediğimi alamadım.
Fenerbahçe karşılaşmanın iplerini eline aldığının farkında. Tabii durum böyleyken gol bulmaları gerektiğini biliyorlar.
Two added minutes has been indicated.
Ozan Demirbağ ve faul. Karar serbest vuruş.
<laughs> Ona da ben vurdum. Ama zaten bitti. İki dakika uzatma, o iki dakikada bir gol atabilirler. Onun için düzgün oyna. Efendim aşkım. Biz de atabiliriz.
Foden hızlanıyor. Beckham.
Back and back.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
Gel de delirme ya. Gel de delirme ya.
İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Ne ne?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
Şu an bak oyundayım.
İlk yarıdaki bu etkili
Git ben geliyorum.
Everyone, please welcome our players.
oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Fenerbahçe iki sıfır önde. İyi top oynuyorlar. Yeniden bir aradayız.
Ay ya geçmedi ya.
Görünüşe göre devre arasında oyuncu değişikliği yapılmadı. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor.
Şimdi. Hadi koş oğlum.
Yine ortaya doğru. Hugo topu uzaklaştırdı. Ozan Demirbağ. Geçit vermiyorlar. Foden.
Görünen o ki bu maçta hat-trick yapacak.
Abi ya.
Bir oyuncu oyuna tüm ruhunu ve benliğini katınca işte sonuç bu şekilde oluyor.
Sen git.
Eğer futbol bir sanatsa, icra ettiği sanatta olağanüstü yeteneklere sahip bir kişi. Kendisi de bunun farkında.
Sen de ikinci korner.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Pas yönünde ve eğimi düzelt.
Kısa oynamayı seçtiler. Geri yolladı. Şansını deneyecek.
Oo, çarpan top.
Top ağlarda. Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar.
Oğlum boring değil ha. Boring değil. Ama dehşet bir gol be beyler. Bunu hakikaten hakkını verdik yani.
The goal scorer for Fenerbahce after fifty-four minutes is number twenty, Kylian Mbappe.
Çarpan top gol oluyor. Güzel. Beğendim.
Fenerbahçe büyük bir üstünlük kurdu.
Vurur tabii.
Önü açık. Konate çok güzel müdahale etti. Hakem devam diyor. Yüksekten bir top. Araya girdi.
Abi çıkmadı.
Güzel hamle. İlerlemeye devam. Foden!
Foden sen miydin ya?
Direğin yukarısına.
Ben de Cristiano Ronaldo zannettim.
Evet, durumu anlamak için sağ kenarına bakmak yeterli.
Sağ kenara bakma sen. Orta saha bak.
Aymbetov. Mbappe.
Fenerbahçe gerçekten güzel bir avantaj yakaladı.
Abi ya.
Rüzgarı arkalarına aldılar.
Rüzgar mı bizi arkasına
The
Sola yolluyor.
aldı? Biz mi?
attendance for this match was twenty-nine thousand eight hundred thirty.
Depara kalktı. Messi. Messi ezeli rakibiyle karşı karşıya.
Egoların savaşı diyelim o zaman.
Kale vurdu, gönderdi.
Of.
Gol!
Buna saygı göstereceksiniz, tamam mı işte? Bu gol.
Atıyorlar, attıkça atıyorlar, iyice alıştılar.
Attıkça atacağız.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
The goal scorer for
Evet beyler, birer like birer
Adana Demirspor
Fenerbahce
abone de
ilk değişiklik
after
olursanız daha çok
hakkını kullanıyor.
sixty-three minutes is
güzel.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor.
number six, Lionel Messi.
Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Substitution on the field.
Cristiano Ronaldo ve gol! İhtişam, gösteriş, tutku hepsi bir yerde.
Ben buna gol diyorum işte. Ben buna vuruş diyorum. Vuruş vuruş. Hepsi bir yerde.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Ah.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Ben yaptım.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle şeylere.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda.
Arkadaş.
Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz.
Yemedi be.
Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Aha.
Alexander Arnold alanını inatla savunuyor.
Abi vursana.
Rakibine göğüs germeyi başardı.
Gerizekalı.
Aymbetov.
Beckham. Foden. Foden kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor. Mbappe ilerliyor.
Ah. Oğlum topa doğru gitti ha.
Aliui. Şimdi kontratak zamanı. Çok önemli bir müdahale. Ribery.
Ribery. Topunu al.
Maçın kalan son on beş dakikası. Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum.
Ben
Substitution on the
Kendini
de bir, birkaç tane
field,
parçaladı resmen.
oyuncularımı değiştireyim ya.
number seventeen, number
Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve
Mesela,
sixteen,
oldukça minnettarlar.
mesela, mesela.
coming on the field, number eleven, number twenty-eight.
Bunu şeyle değişeyim. Bununla değişeyim. Ondan sonra gö. Mesela bu değil. Buna değişeyim. Ondan sonra doksan üç, doksan bir. Tamam. Sen gel. Bu da değişeyim. Bütün oyuncularımı değiştireceğim. bir, iki, üç, dört. dört tane değişiyor ama başka değişmiyor ki. Tamam, dört tane değişsin.
Substitutions taking place.
Top yine dışarıda. Savunmada birlikten kuvvet doğar inancı söz konusu. Mükemmel Aliui.
Oo!
Kaleci ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Hemen müdahale etti.
Ay abi ya. Mesela o uzaktaki niye geliyor?
Kontratak fırsatı. Yusuf Barası. Güzel vurdu. Kaleci müthiş bir müdahale.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar.
Oo!
Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Ne ara offside oldu arkadaş ya. O, o, o offside'e takılmıyorum.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
İyi okudu. Etkili bir hamle.
Abi ya.
Müdahale hiç gecikmedi.
Ben ona ver, vermek istemedim ki.
Aliui.
Ağlıyor.
Cristiano Ronaldo tüm baskının odağında gibi duruyor.
Ah.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar.
İşte takımın savunma bakanı.
Savunma Bakanı mı?
Aloui.
Oğlum ne alaka savunma bakanı?
Daha iyi paslar gördük. Olise. Mesut deniyor. Top ağlarda.
<laughs>
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor.
Messi. Boşta boşuna dememişler. Messi, Messi, Messi.
Artık komik olmaya başladı.
Messi, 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 Messi.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Aha.
There will be five
İlerleyecek bir
Iskaladık be.
minutes added time.
yol buldu. Top kalecide.
Kaleci al.
Konate kötü yakalanıyor. Karar faul.
Gol olacak. Bir zahmet olsun biraz da bize bize çalışın ya. Hakemler. Git kaleye, git kaleye, git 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 git.
Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Messi, Yusuf Barası güzel aşırttı. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Ve şut geldi. Topu ağlarla buluşturuyor.
Messi. Neyin sesi?
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması...
Ve maç bitti. Şampiyonluklarının tescillendiği an sonunda geldi.
Yeni arama kazandı. Tekrar şampiyon olduk.
Upuzun ve inişli çıkışlı bir sezonun ardından en iyi takım olmayı başardılar ve emeklerinin karşılığını bugün aldılar.
Tekrar kupayı aldık. Bakın kupayı alıyor muyuz? Kupayı kaldırdık.
Şimdi sıra törende. Uzun ve zorlu bir sezonun sonunda kazananı ödüllendirme vakti. Çok fazla emek gösterildi ve emeklerin meyvesi kupa şeklinde geldi.
İkinci kupamızı da aldık. Fenerbahçe UEFA Kupa şampiyonluğuna da götüreceğim. O, o mühimi bu mühimi bilmiyorum ama neyse. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim hangi kupada güzelse. Kupamız yaşa yaşa. Messi, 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 Cristiano Ronaldo, Messi, Cristiano Ronaldo, Messi. Selfie çekmeye başladılar bile. Tekrar kupamızı eve götürdük. La ilahe illallah. Tiriri, tiriri, tiriri. Kupamız bileğimizdir. Selfie'ye bak, selfie çubuğu. Selfie çubukları eksik, pardon.
Final bitti. Başka bir kupada görüşmek üzere beyler. Şimdi kendinize çok çok iyi bakın. Birer like birer de abone olursanız çok sevinirim. Kupa bizim. Lider biziz. Şampiyon biziz. Maç bitti. Bir dahaki maçta görüşmek üzere. Ve arada bir atacağım. Hatta yarın lig şampiyonları. Yani lig şampiyonları biziz he. Ya biz boşuna lig şampiyon şampiyonu da şampiyonu mu şampiyonu mudur ne? Nedir? Of. Kritik maçta başlayacağız. Bir dahaki maçımızda. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye.